Saygı, değeri, üstünlüğü, yararlılığı ya da kutsallığı dolayısıyla bir kimseye ya da bir şeye karşı dikkatli, özenli, ölçülü davranmaya sebep olan sevgi duygusudur. Bütün bu duyguları kendimize yönlendirmeyi becerebildiğimizde işte buna özsaygı yani benlik saygısı diyoruz. Bir kişinin kendisine ne kadar değer verdiğini ve kendisini ne kadar onaylayıp takdir ettiğini, ödüllendirdiğini veya sevdiğini ölçen bir tür ölçüt olarak da düşünülebilir. Özsaygı olmadığı durumlarda ise kurban yani mağdur bilinci çok yoğun yaşanır. Bu çalışma özsaygı duygusunu ortaya çıkarmak ve büyütmek isteyenler için hazırlanmıştır. İyi gelmesi dileğiyle çalışmamıza başlayalım. Derin bir nefes alın. Kendinizi olabildiğince rahat hissedene kadar gevşeyin. Tüm kaslarınız, bedeniniz gevşek ve rahat. Derin bir nefes alın ve yavaşça gözlerinizi kapatın. Kulağınıza ulaşan sesleri dinleyin. Trafik, kuşlar, sesler, dışarıdan gelen bütün bu sesler meditasyonunuza daha da odaklanmanıza destek veriyor. Çünkü sesler size dünyanın bir parçası olduğunuzu hatırlatıyor. Bedeninizin seslerini dinleyin. Nefes alıp verişinizi, kalbinizin atışını. Gittikçe rahatlıyor ve gevşiyorsunuz. Şimdi bugün ya da dün tüm gününüzü gözünüzde canlandırın. Sabahtan bulunduğunuz ana kadar ya da dününüzü sabahtan akşama kadar güzelce bir tarayın. Kimlerle görüştünüz? Neler yaptınız?
Birileri bir şeyler yaptı ya da söyledi ve siz rahatsız oldunuz. Dengeniz bozuldu ya da öfke kabardı. Kendinize bir iki dakika verin ve gününüzü gözden geçirin. Rahatsız hissettiğiniz bu duruma tepki ya da karşılık verdiniz mi? Tepki ya da karşılık vermek, kendi zihinsel durumumuzun sorumluluğunu karşı tarafa vermek oluyor ki, bu da kendimizi karşımızdakinin kurbanı olduğumuz anlamını yol açıyor. Dün ya da bugün kaç kere birilerinin ya da durumların kurbanı oldunuz, mağdur oldunuz? Şimdi lütfen benim ardımdan uygunsanız sesli ya da içinizden tüm sözcükleri içselleştirmeye çalışarak tekrarlayın. Saygı duymayı biliyorum. Saygı duyduğum kişilere ya da şeylere özen gösteririm. Değerini bilirim. Şimdi ve bundan sonra saygı duyduklarım listeme kendimi de ekliyorum.
Benliğimi onurlandırıyorum. Benliğimi seviyorum ve kabul ediyorum. Kendimi geliştirme potansiyelime inanıyorum. Kendime yönlendirdiğim fiziksel, ruhsal ya da zihinsel özelliklerimle ilgili tüm negatif etiketleri fark ediyor ve iptal ediyorum. Aynaya her baktığımda gördüğüm kişiyi sevmeyi öğreniyorum. Kendimi takdir ediyorum ve onaylıyorum. Kendime, kendimle baş başa vakit ayırıyorum. Çünkü ben vakit geçirmesi çok keyifli biriyim. Ben kendi hayatımın ve keyfimin efendisiyim. Düşüncelerimin efendisiyim. Zihnimin efendisiyim. Yarattığım her düşünceden ve duygudan ben sorumluyum. Tavır ve tutumumdan, tepkilerimden ben sorumluyum. Kimse beynime girip ne düşüneceğime karışamaz. Kendi kararlarımı kendim veriyorum ve başkalarının olmamı, yapmamı söyledikleri şeyleri sadece hemfikir olduğumda uyguluyorum. Sevgi dolu ve saygılı ilişkiler kuruyorum. Kimse daha iyi veya daha kötü değildir. Kendime kendim olma izni veriyorum.
Çalışmanın, eğlenmenin, dinlenmenin sağlıklı dengesinin tadını çıkartmayı seçiyorum. Kendimi seviyorum. Paha biçilmez değerimi fark ediyorum. Benim kendime saygım var. Şimdi çalışmanın başında hatırladığınız, rahatsızlık hissettiğiniz olayı geri düşünün ve kendinize sorun. Kendime saygımı hatırlasam nasıl tepki verirdim? Davranışım nasıl olurdu? Daha nazik olabilir miydim? Daha alçak gönüllü, anlayışlı, daha dengeli. Kendime özen gösterir miydim? Şimdi derin bir nefes alın. Kendinize, zihninize, bedeninize, ruhunuza bu deneyim için teşekkür edin. Hazır olunca derin bir nefes daha alın. Yavaş yavaş geri verirken gözlerinizi açıp ana geri dönün. Yeteneklerinizi, pozitif yanlarınızı, içsel gücünüzü her gün düşünün, kendinize hatırlatın, kendinizle güzel konuşun. Kendinize saygınız varsa kendi değerinizin farkındasınız demektir. Harikasınız.